Arkadaşlar Temu'dan iki tane şey aldım. Bu arada bu reklam değildir. İlkini gösteriyorum. Kanal logosuyla kombin yapıp hemen geleceğim. Hazırsanız arkadaşlar geldim. Bakın. Uzuyor. Hop. Arka biraz dağınık olabilir. Orayı kafaya takmayın. Orayı toplayacağım. Neyse, uzayan pençe. Çıkart. Güzel ama ha. Kullanılır. Hop sonuncusu. Hop. Günce gitseydi ya. Lan nerede o? Ha, şuradaymış. İkincisi de bu. Daha büyük geleceğini düşünüyordum. Bu kadar geldi. Arkadaşlar vergi koyuyor ya. Vergisiyle 500 etti şu. 500 lira verdim lan şuna. Bir de ben bunu büyüğü sandım. Hazırsanız ufak bir test vakti buna. Yatağıma çıkmam lazım. Şimdi ölecek. Hemen bunu aşağı bırakmamız lazım. Evet arkadaşlar, arka kameraya geçip geldim. Bu maymuncağızı buradan atacağız. Daha doğrusu gorili. Şok. Benim hemen ona gidip bakmam lazım. Oh. Hemen ben aşağı inip geleyim. Yerde. Bu ne? Şimdi tekrardan gidiyoruz. Oraya ışınlanma. 3, 2, 1. Oha, ben ışınlanabiliyormuşum. Bunu kullanırım. Uf. Bu sefer fena düştü. O zaman yine ışınlanmaca. Oha, ben hep ışınlanıp duruyorum. Şimdi tekrar bakalım. Evet. Resmen ölü. Ama düzeltiliyor bu. Hah. Düzeldi. Hadi tekrar git. Şak. Ve son bir şey. Evet arkadaşlar, uzatma testi. Bu ne lan? Böyle kaldı arkadaşlar. Azıcık daha uzarsa. <laughs> Bu ne arkadaşlar? Lan. Aa, bunun boyutunu büyütebiliyorum lan. İyi, boyu büyüdü.